Evet, çok bilinen tasklarda, görevlerde gerçekten yapay zeka çok daha düzgün sonuçlar elde ediyormuş. Bunu da güzel bir şekilde görmüş olduk. Arkadaşınızın söylediği gibi şu 3-2-1 sonucunda düzgün bir sonuç elde edemiyormuşum. Bundan dolayı da ben de düzgün bir şekilde test case'ler koymaya karar verdim. İlk önce birinci test case olarak ne yapıyorum? İlk önce from second largest in array deyip şu find second largest in array diye şu fonksiyonu import ediyorum. Import random, random int diyorum. Bir range yapıyorum. Bunu sort ediyorum. Sonra beklenen eksi 2'dir diyorum. Eksi 1 en büyüğünü verecek. Eksi 2 de şey yapacak. Python'un şöyle güzel eksi 1, eksi 2 diyerekten dizinin en sonundan bilgi alma şeyi var. Bu da hoş bir şey. Find second largest in array diyorum. Bu L1'ı gönderiyorum. B2'yi buluyorum. B2 ile B2 beklenen aynıdır diye kontrol ediyorum. Yani verdiğim değere göre. Sonra şurada da bu örnekteki, bir önceki örnekteki diğer diziyi koyuyorum. Find second largest in array diyorum. B3. B3'ün 90 olduğunu bulmam lazım. 94 en büyük. 90 da şuradaki en küçük. Sonra 3 2 1'i koyuyorum. Yine B1 find second largest in array diyorum. Assert 2 eşit eşittir 1 diyorum. Bunu bulmasını bekliyorum. Assert de Python'un bir şeyin doğruluğunu kontrol etmek için verdiği dilden sağladığı destek. Şimdi şuraya gelip Python test second largest in array dersek bu testlerin hepsinden geçiyoruz. Kod nasıl değiştirilmesi gerekiyor? Bir kere integer minimumu vermek gerekiyor. En büyük ve bulunacağı system maximum size eksi system maximum size minus 1 diyerekten şeydeki o sistemin verdiği integer için int 32'nin veya int 64'ün en küçük değerini veriyor bu. Import system sayesinde. 32 veya 64 bit olmasına göre. Sonra kod aynı. Sayı en büyükten fazla mı? Bulunacak en büyük, en büyük sayı. Sayı bulunacaktan fazla mı? Sayı en büyük ve bulunacak sayı diyerekten şurayı değiştirmemiz gerekiyor. Yani yapay zekanın verdiği çözüm daha doğru bir çözümmüş. C# versiyonunda da aynı şeyi yapmak lazım. Artık onu yarın sabah yine bu testleri hazırlayıp o şekilde bir kod vereceğim. Onun videosunu da daha sonra çekerim. İyi geceler.